Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Emir abim var. Abi el sallasana.
Ne bakıyorsun?
Abi el sallasana. Şimdi abime nasıl YouTube olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Annesinin telefonu aldı. Ben de kendi telefonumu aldım. Onun da kendi telefonu var ama şarjı yok onun şu anda. Bir şunu kapatalım. O bir şey değil. O bir şey. Bak bir şey. Görmediniz onu. O balığı görmediniz. Kapattım bakın şimdi.
Anneme başka diller yükleyeceğim. Japonca bir tanesi. Lan.
Buraya bağlı değil mi acaba?
Olabilir. Annemin interneti açık. Kafam çok kötü.
Ne oldu lan? Telefon delirdi.
Ela. Ben şifreyi
Arkadaşlar sizle yapmayı unuttuk.